Güzel.
Fark ediyor mu? Pervane.
Yok abi. Rüzgar da bir uçalım. Sanki bir şey çok bir şey fark etmedi ama.
Ha?
Daha önceki pervane kaçtı?
Abi nasıl ettin sen?
on bire dört yedi.
Senin kağıt pervaneyle bu bir mi?
Bu kaç? Bu kaç?
Bu da on bir altı. on bir beş buçuk.
Son gaz abi.
Ne?
Son gaz abi.
Tamam abi. Geriye sadece pil kaldı. Kaç tel pil bu var bunda?
üç sel, dört sel takacağız, fırlayacağız.
Tamam. Dördü çaktın mı bu canavar gibi gider abi.
Değil mi?
Hani pervanede artık yapacağını yaptıysan.
Yok yok. Tabii tabii.
Allah'ım sana şükürler olsun be. Savaş bundan yapıyor mu?
Kendisi için yap, şey, şeye vermiş, Abdullah'a vermiş.
Abi boşa çıkacak uçağı varsa ben alayım bir tane ya.
<laughs> Tamam, söyleriz.
Sırada bekleyen çok diyorsun.
Hı hı. İşte bugün mesela Mehmet abinin uçurduğu bir MiG yirmi dokuz vardı.
Eli...
O da savaş inş, imalatı.
Yok, ben böyle bir tane isterim ama.
Ekstra mı?
Evet. Parasıyla falan yapar mı?
Ya bilmiyorum. Parasıyla pek şey yapmıyor.
Parasını değil de.
Ne oldu?
Değil mi abi?
<laughs>